Babadağ Belediyesi Haziran ayı toplantısı Mollaahmetler Mahallesi'nde bulunan parkta halkla iç içe gerçekleşti. Başkan Ali Atlı'nın pandemi öncesi hayata geçirdiği sosyal belediyecilik projeleri arasında yer alan uygulama yeni normalde de devam etti. Başkan Ali Atlı öncülüğünde toplanan meclise mahalle ve ilçe halkı da yoğun ilgi gösterirken pandemi koşullarına da dikkat edildi. Pandemi sürecinde ilçe halkını yalnız bırakmayan ve her ihtiyacına cevap vermeye çalışan Babadağ Belediyesi işletmesini kapatmak zorunda kalan esnafları da unutmadı. Mollaahmetler Mahallesi'nde gerçekleşen meclis toplantısında oy birliğiyle geçen karar doğrultusunda işletmelerini bir süre kapalı tutmak zorunda kalan tüm ilçe esnafına 1000 lira nakdi destek sağlanacak. Destek başvurusunun Babadağ Belediyesi'ne yapılacağı destek ilçe esnafına can suyu olacak. Alınan kararlar doğrultusunda belediyeye ait işletmelerde kiracı olan esnaftan Mayıs ve Haziran ayı kiralarının alınmamasına, Temmuz ayından itibaren kiraların yarısının alınmasına karar verildi. Toplantı sonrası açıklama yapan Belediye Başkanı Ali Atlı, çalışmalarımız hızla devam ederken pandeminin ekonomik yükünü omuzlarında en ağır şekilde hisseden esnafımızı da es geçemezdik. Belediyemizin imkanları ölçüsünde hazırladığımız çalışma kapsamında verdiğimiz bu desteğin esnafa bir nebze de olsa can suyu olmasını istiyoruz dedi. Başkan Ali Atlı ve meclis üyeleri gündem oylamasının ardından vatandaşlardan gelen soruları yanıtladı.